Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki bin altıdan iki bin on dokuz yılına kadar D G S'de çıkmış soru analizini beraber yapalım. Konu konu soru analizi yapalım. Şimdi burada iki bin on sekiz diyor. Elimdeki tabloda da burada da iki bin on dokuzun soru analizini çıkarttım. iki bin on dokuzda yanında söyleyeceğim. Şimdi baktığımız zaman burada ne? Şu anda sayılar, cebir, problem, yetenek yani sayısal mantık ve geometri diye ayırdım. Şunu da söyleyeyim. Şurada mesela ne? iki bin on üç. iki bin on üç yılına kadar seksen soru geliyordu. Normalde seksen seksen diye. iki bin on dört ve sonrasında altmış soruya indi. altmışar soru olarak gelmeye başladı. Şimdi baktığımız zaman ilk önce şu sayıların olduğu kısımda ne var? Temel kavramlar, ardışık sayılar, çözümleme, dört işlem, bölünebilme. Tabi burada sayı basamakları da var. Asal sayılar, EBOB, EKOK, faktöriyel, taban, eşitsizlik ve mutlak var. Şimdi bunlara baktığımız zaman genelde şu temel kavramlar ve ardışık sayılardan birer tane veya ikişer tane konu soru geliyor. Şimdi biz iki bin on dörtten sonrasını incelediğimiz zaman iki bin on dörtte bak bu ikisinden toplamda üç tane, bir tane, iki tane, iki tane, bu şekilde iki tane gelmiş. Şimdi genelde ikişer tane geliyor. Çözümleme, dört işlem ve sayı basamağı. Çözümleme, dört işlem ve sayı basamağı. Şu bunlardan da genelde ne? İkişer tane soru geliyor. Şimdi baktığımız zaman sonra bölme bölünebilmeden birer tane genelde soru geliyor. Burayı incelediğimiz zaman mesela burada bir tek gerçi ona iki bin on altıda sormuşlar. Sonra sorulmamış. iki bin on dokuzda da bir tane vardı. Şimdi iki bin on dokuzda e, dört işlemden sayı basamaklarından e, ve çözümlemeden üç tane soru vardı. Öyle söyleyeyim. üç tane soru vardı. Şimdi geldik ondan sonra asal sayılar. Şimdi asal sayılar genelde kendi başına çıkan sorular değil aslında. Asal sayılar genelde şu sayı yetenek dediğimiz, yetenek kısmı dediğimiz oradaki sorularla beraber, sayısal mantık sorularıyla beraber çıkan bir konu. Ondan dolayı o biraz daha o sorularla da bağlantılı oluyor. EBOB EKOK çok fazla çıkan bir konu değil. Faktöriyel yine çok fazla çıkan bir konu değildi ama iki bin on dokuzda bir tane faktöriyel sorusu sordular. Taban aritmetiği iki bin on üçten sonra şu ana kadar sorulmamış. Şimdi basit eşitsizlik ve mutlak değer. Şu iki konuya baktığımız zaman bu iki konudan hemen hemen her sene ikişer tane konu geçer soru gelmiş. En az iki tane gelmiş. iki ile üç arasında. Şimdi baktığınız zaman mesela iki bin on dörde bakın toplam dört tane gelmiş. iki bin on beşe bakın iki tane. Sonra üç tane, iki tane, üç tane. Bu şekilde iki bin on dokuzda yine iki tane gelmişti. Yani he, bu sayı basamak şey mutlak değerle basit eşitsizlikle bu ikisinden toplamda iki veya üç tane soru geliyor genelde. Şimdi geldik matematiğin bel kemiğine. Matematiğin ne? Ana kolonuna. Ne bu? Cebir. Şimdi cebir zaten cebir olmadığı sürece diğerlerini çözme ihtimalimiz yok. Yani bizim için önemli olan noktalardan biri budur. Bak cebir bütün hepsinin neydir? Anasıdır.
Bir nevi bunların bel kemiğidir. Şimdi cebir olmadığı sürece diğerleri zaten bir işe yaramaz. Diğerlerini anlarız. Mantığını çözeriz. Fakat cebir olmadığı sürece diğer soruları çözemeyiz. Şimdi bunlar da hangileri? Bunlara baktığımız zaman rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, oran orantı, çarpanlar ayırma ve denklem çözme. Şimdi rasyonel, üslü, köklü, çarpanlar ayırma ve denklem çözme. Bunlar genelde işlem yeteneğinin olduğu kısmın ana konuları. Ve bunların oturabilmesi için gene söylüyorum, yani her birinden en az iki yüz, iki yüz elli, belki gerekiyorsa üç yüz tane soru çözmeniz lazım. Oran orantı da burada mesela. Oran orantı da ne? Problemlerin temelidir. Oran orantı ne kadar iyi oturursa problemler o kadar daha rahat, daha pratik bir şekilde gider, ilerler. Şimdi bunlara baktığımız zaman yine şurayı incelediğiniz zaman genelde iki bin on üçten sonrasına yine bakıyorum. altmış soru çıktığı zamandan sonrası on tane, on bir tane, dokuz tane, on üç tane böyle. Yani bir nevi on veya onun üzerinde genelde soru gelmiş. Şimdi geçen sene o gruba baktığım zaman iki bin on dokuzda da toplamda kaç? on tane soru gelmiş o gruptan. on tane soru var. Dediğimiz gibi bunların şu cebirin olduğu kısım gerçekten önemli olan kısım. Bunlar oturmadığı sürece de diğerlerinin oturma ihtimali yok. Yani diğerlerinin konuları anlaşılır. Fakat konu anlaşıldığı halde ne yapamazsınız? Soruyu çözemezsiniz. Niye? Çünkü işlem yeteneğiniz gelişmemiştir. Çünkü cebir oturmamıştır. Dolayısıyla olmaz. Şimdi geliyorum problemlere. Şu anda gitgide ağırlık verdikleri noktalardan biri bu. Ne? Biraz daha sözel ifadeleri artırıyorlar. Biraz daha olayı problemlere, problem tarzında sormaya çalışıyorlar. Problemlerin olduğu kısımda da bizim için aslında burada önemli olan, problemler için önemli olan noktalar neresi? Birincisi şu. Şu sayı kesir problemleri gerçekten çok önemli. Bu bir. İkincisi yüzde kar zarar gerçekten çok önemli. Problemler için önemli olan noktalar bunlar. Bunlar önemli olan kısımlar. Yani diğerleri daha rahat, daha anlaşılır bir şekilde gidebiliyor. Ha, bazen şu hareket problemlerinde ve işçi havuz problemlerinde biraz zorlanabiliyoruz. Ama önemli olan sayı kesir ve yüzde kar zarar. Problemlerden eğer on tane soru çıkıyorsa bunun yedi tanesi sayı kesir ve yüzde kar zarardan gidiyor. Emin olun. Şimdi yaştan genelde bir tane, hareketten hemen hemen her sene bir tane, karışımdan bir tane geliyor. Faizden çok gelen bir konu değil. İşçi havuzdan da genelde gelmiyor. Ama işçi mantığını bilirsek, işçi mantığı bazı soruları çözerken, oran orantıdaki bazı soruları çözerken bize yardımcı oluyor. Gerçekten pratikleştiriyor işimizi. Ondan dolayı bilirsek güzel olur. Ama bizim için dediğimiz gibi önemli olan e, problemlerde önemli olan kısım sayı kesir ve yüzde kar zarar. Yani on tane soru varsa emin olun en az yedi tanesi buradan geliyor. O şekilde düşünün. Bu şekilde ifade ettik. Daha sonra şunları da bir silelim.
Daha sonra ilerleyelim. Şunu da bir kapatayım. Evet. Şimdi geldik neyi? Yetenek. Yani sayısal mantığın olduğu kısma. Sayısal mantığın genelde daha ağırlıklı, daha ne diyeyim ağır işlemlerin olduğu konuları. Şimdi bunlara baktığımız zaman kümeler. Burada önemli olan kısımlardan biri bu. Sayı dizi. Sayı dizi dediği şey şu. Sayı dizi dediği örüntü problemleri gibi sayı dizi aslında neyi? Fonksiyonlarla iç içe olan bir konu. İkinci önemli olan konu burada ne? Fonksiyon, sayı dizi. Üçüncü olarak ne? Grafik tablo. Bunlar gerçekten önemli, hem de çok önemli. Sonra ne? Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Permütasyon, kombinasyondan genelde bir tane, olasılıktan bir tane olmak üzere buradan da iki tane, iki tane soru geliyor. Sayı diziden bir tane, fonksiyondan bir tane olmak üzere fonksiyonlardan toplamda iki tane soru geliyor genelde. Kümelerden genelde yine şu son zamanlarda ikişer tane soru soruyorlar genelde. Bir tanesini şekil olarak şu son iki senedir öyle yapıyorlar. Bir tanesini de neyi? Problem sorularından biri mesela kümeler aslında kümeler sorusu problem olarak soruluyor. Sonra geldik işlem sorularında. İşlemden de genelde birer tane hemen hemen her sene bir tane soru soruluyor. Modüler aritmetik ve saat problemleri dediği, gün problemleri dediği ikisi beraber konu. Bunlardan da bazen soruyorlar, bazen sormuyorlar. O şekilde gidiyor. Ha, geldik diğer önemli olan kısım neyi burada? Sayısal mantığın olduğu akıl yürütme problemleri. Daha çok mesela mantıkla çözebileceğiniz veya bazı konularla iç içe olacak şekilde. Bunlarda da mesela en çok geçen de en çok kullanılan konulardan biri hangisi? Biri asal sayılar, bir diğeri ardışık sayılar, biri basamaklar da bunlarda genelde kullanılıyor. Bir diğeri de fonksiyon ve modüler aritmetik. Bunlar genelde daha çok sayısal mantıkta daha çok kullanılan konular. Şimdi buraya baktığınız zaman yani genelde D G S'nin temel hattı, temel şablonu, yani konuların olduğu, ağırlıklı olduğu noktalardan biri baktığımız zaman şimdi beraber yine inceleyelim. Biri yetenek dediğimiz şu sayısal mantığın ve ağır işlemlerin olduğu ne kümeler gibi, belki fonksiyon gibi bu tarz konuların olduğu kısım, bir diğeri de problemler. Şimdi cebir dediğimiz gibi cebir olmayana kadar bunların hiçbiri olmaz. Çünkü cebir ne? İşlem yeteneği. İşlem yeteneği olmadığı zaman istediğin kadar ne? Fonksiyonları anla. Ama işlem yapamadıktan sonra o soru öyle kalır. Ondan dolayı ilk önce cebiri oturtmamız lazım. Daha sonra gelip sayı, sayıları belki bir koldan, problemleri bir koldan ilerletmemiz lazım. Son olarak da gelin şu sayısal mantık yeteneğin olduğu kısımdaki soruları çözmemiz lazım. Şimdi geliyoruz buraya. Geometriye. Geometriye mesela iki bin on dörtten sonrasını inceleyelim. Şimdi iki bin on dörtten öncesine baktığınız zaman orada seksen soru vardı. seksen soru var olduğu için genelde mesela baktığınız zaman seksen soru iken şu şekilde on ve civarı soru sormuş. Şimdi iki bin on dörtten sonrası soru sayısı altmışa inince bu sorularda ne? Geometriden sordukları soru sayısı sekiz, dokuz, yedi, yedi, altı böyle gitmiş. Geçen sene yine geometriden toplamda yedi tane soru sordular. Ki geometride gerçekten D G S'de geometri çok fazla zor olmuyor. T Y T'de A Y T'de zorluyorlar. A Y T'de gerçekten sağlam sorular soruyorlar. Ama D G S'de şu yedi sorudan maksimum emin olun bir tanesi veya hadi biraz daha zorlarlarsa iki tanesini zor soruyorlar. Genelde beş tanesi falan gerçekten kolay oluyor. Onun için geometriye biraz yüklenirsek iyi olur. Mesela burada açılardan, şimdi burada üçgen de dahil etmiş ama açılardan bir tane soruyorlar. Burada yazmamış ama üçgene dahil etmiş komplesini. Yani iki bin on beşte de var, iki bin on altıda da var, iki bin on yedide de var. Yani bu açı mesela bir, bir, bir yılda çokgenlerden sormuşlar. Bir yılda üçgenden sormuşlar. Bu şekilde gerçekten kolay açı soruları oluyor. Buraya yazılmamış üçgenlerle beraber olduğu için. Sonra baktığınız zaman üçgenlerden birer tane çıkıyor. Dörtgenlerden mesela üç tane, iki tane, bir tane gelmiş. Sonra baktığınız zaman çember daireden genelde daha fazla ağırlıklı ve en son olarak da analitik geometriden daha ağırlıklı sormuş. Şimdi analitik geometri bazen eğer benzerliği biliyorsak, benzerlikle oturursa mesela daha rahat çözebileceğimiz bir konu, konu, e, soru konu oluyor. Öyle söyleyeyim. Onun için yani geometriye ağırlık verirsek gerçekten güzel olur ki hedefi yüksek olanların kesinlikle ve kesinlikle geometriyi çözmeleri gerekiyor. Geometri çözmeleri şart. Şimdi burada da konuların kendi içerisindeki dağılımlarını yapmış. Şimdi baktığımız zaman temel kavramlar sayılar içerisinde ne? yüzde on dokuzluk bir dilime sahip. Yani en çok çıkan konulardan biri temel kavramlar sayılar içerisinde. Sonra dört işlem, yani sayı basamakları aslında burada daha çok ağırlıklı çıkıyor. Daha sonra mesela ne? yüzde yirmi iki. Basit eşitsizlik, mutlak değer. Bunlar zaten yani garanti çıkacak. Bu iki konu zaten çıkıyor. Kesinlikle çıkıyor. Sayılar dediğimiz aslında biraz daha şu temel kavramlar, bölüne bölme, bölme bölünebilme bunlar. Şimdi bunlar bu baktığımız zaman böyle şekilde bir konu dağılımına sahip. Sonra geldik cebire. Cebir zaten bak hemen hemen hepsi aynı şekilde. yüzde yirmi dört, yüzde on yedi, on altı, on beş bu şekilde hepsi. Hani cebir zaten yüzde üç bile olsa, yüzde iki bile olsa bunu bilmeden diğerlerini çözme ihtimaliniz, çözme şansınız yok. İşlem yeteneğiniz buraya bağlı. Onun için ilk önce bu kısmı, cebirin olduğu kısmı halletmeniz lazım.
Daha sonra problemlere geliyoruz. Bak yüzde ellilik kısmı, bak biz gene üstünde durmuştuk. yüzde ellilik kısmı bak ne? Sayı kesir. yüzde otuz dokuzluk kısmı ne? Yüzde kar zarar. Şimdi zaten bunlar yüzde seksen ediyor. Yani bu ne demek? on sorudan sekiz tanesi buradan geliyor. on beş soru varsa bilin ki on iki tanesi, on bir tanesi buradan geliyor. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı bizim için problemlerde ilk olarak bakmamız gereken nokta sayı kesir. Daha sonra da ne? Yüzde kar zarar. Sonra bak mesela hareketten hemen hemen her sene bir tane geliyor. Bir tane. Yaştan hemen hemen her sene bir tane geliyor. Karışımdan son, son bir iki senedir sormaya başladılar. Faiz çıkmıyor. İşçiden de işçilerden soruyorlar. Şimdi geldik bu gruba. Şimdi bu gruba baktığımız zaman bu grup aslında daha önceden çok fazla sorulan bir e, konu değildi. Daha önceden çok fazla sorulan bir e, grup değildi. Yani şu konu dağılımından çok fazla soru sorulmuyordu. Ama şu son yıllarda gitgide bu grubun önemi artmaya başladı. Sayısal mantıklarla iç içe olduklarından dolayı biraz daha işlem yükü de biraz ağır olan konular bunlar. Ondan dolayı bu konularla ilgili sorular daha fazla sorulmaya başladı. Şimdi burada dediğim gibi yani şurada yüz, kümeler yüzde dört diyor ama şu anda son iki üç yılın analizini yaparsak bu bu şekilde kalmayacaktır. Daha fazla olacaktır. Aynı şekilde sayı diziler. Bunlar yani hep yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç bu şekilde mesela gidiyor. Ama buradaki şu şablon sizi yanıltmasın. Şu son aslında iki bin altıdan beri olduğundan dolayı burada bir ne? on beş senelik bir konu dağılım var. Ama son üç seneyi, son beş seneyi değerlendirdiği zaman bu grubun gerçekten önemi gitgide arttı. Ve hemen hemen her senede dediğim gibi mesela permutasyon, saymanın temel ilkesi, permütasyon, kombinasyon olasılık. Buradan şu anda hemen hemen her sene geliyor. iki tane geliyor. Kümelerden iki tane geliyor. Sayı dizi ve fonksiyondan birer tane olmak üzere toplamda iki tane geliyor. İşlemden bir tane geliyor. Modüler aritmetik ve saat problemlerinden bazen geliyor bazen gelmiyor. Öyle söyleyeyim. Ha, grafik tablo aynen öyle. Mesela buradaki en önemli noktalardan biri de şudur. Şu grafik tablo ve akıl yürütme, sayısal mantık. Eskiden de önemliydi. Şu anda da önemli. Grafik tablodan yani en az üç tane, beş tane, altı tane soru geliyor. E, sayısal mantıktan da toplamda ve genelde ikişer tane veya üçer tane soru soruyorlar. Tabi bunların her birinde de ikişer tane soru şey, üçer tane soru oluyor. Yani toplamda akıl yürütmeden de altı veya sekiz tane soru geliyor. O şekilde. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Daha sonra gelelim geometriye bakalım. Geometri.
Geometriye baktığımızda ise açılar yüzde beş. Burada önemli olan kısım neye bak? yüzde yirmi, yüzde yirmi sekiz dörtgenler, üçgenler, sonra çember daire, daha sonra diğerleri kendi içerisinde dağılıyor. Geometride önemli olan şu. Benzerliğe kadar olan kısmı halletmeye çalışacaksınız. Ondan sonra bir şekilde zaten gidiyor. Bu şekilde. Yani biz şu iki bin altıdan iki bin on dokuza kadar, bu tabloda iki bin on sekiz var. iki bin on dokuzda ben bunun yanında size söylemeye çalıştım. Önümde var. Bunları söylemeye çalıştık. Siz de bu çemberde, yani bu bakışla bir şekilde kendinize göre bir program oluşturup ona göre çalışmanız lazım. Ağırlıklı olarak hangi kısımlarsa ona göre toparlayıp ondan sonra diğerlerini bir şekilde yan yana bir şekilde eritmeniz lazım. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.